İzmir Torbalı'da bir binanın zemin katında doğal gaz patlaması meydana geldi. Olayda ilk belirlemelere göre 3 kişi yaşamını yitirdi. Ayrıntıları NTV bölge temsilcisi Merih Ak aktarıyor.
Zehra, Torbalı ilçesi Ayrancılar mahallesinde yaşandı saat 15 sıralarında patlama. Çok büyük bir gürültüyle patladı. Vatandaşların ihbarı üzerine bölgeye çok sayıda ambulans ve itfaiye aracı geldi ki savaş alanına döndü diyebiliriz o nokta. İtfaiye araçları ve sağlık ekiplerinin, emniyet güçlerinin yapmış olduğu çalışmanın ardından iş yerinde bulunan çok sayıda kişi kurtarıldı ve ardından hastaneye kaldırıldı. İlk belirlemelere göre 3 kişinin yaşamını yitirdiği bilgisi var elimizde. Tabii olay çok daha yeni, olayla ilgili soruşturma da başlatıldı. Hem İzmir Büyükşehir Belediyesi'ne bağlı itfaiye ekipleri, AKS ekipleri oradalar. Yine o bölgede arama çalışmalarının faaliyetlerini sürdürüyorlar. Patlamanın kaynağının doğalgaz olduğu belirtiliyor. Bununla ilgili henüz resmi açıklama yok ama doğalgaz kaynaklı bir patlama olduğu bize gelen bilgiler arasında ve şu an itibariyle de özellikle o bölgede vatandaşlar patlamanın da etkisiyle sokaklara çıkmış durumdalar. Sadece o iş yerinde değil, çevrede de çok ciddi hasarların meydana geldiği yine bize gelen bilgiler arasında ve saat 15 sıralarında İzmir'in Torbalı ilçesi Ayrancılar mahallesinde bir sokak içerisinde iş yerinde bir patlama oldu. Çok güçlü bir patlamaydı. Vatandaşların ihbarı üzerine çok sayıda ekip bölgeye geldi. İzmir Büyükşehir Belediyesi'ne bağlı itfaiye ve AKS ekiplerinin müdahalesinin ardından enkaz altından çok sayıda kişi yaralının çıkarıldığı belirtiliyor ki ilk aşamada
Merih Ak, bir iş yeri olduğunu ifade ettin. Yani ne üzerine çalışılan bir iş yeri olduğuna dair bilgimiz var mı? Şimdi o bölgede tabii çeşitli iş yerleri var. Hem tekstil anlamında hem otomotiv anlamında o bölgede ya da daha ne bileyim daha basit düzeyde üretim yapan bir iş yeri miydi? Buna dair de bir bilgi edinebildin mi? Tabii daha çok sıcak, edinilen bilgiler teyide muhtaç belki ama kalabalık bir iş yeri miydi o bölgede? Bu yani gerçekten de görüntülere baktığımızda duvarların bile camların komple düştüğünü görebiliyoruz. Paramparça olmuş binalar, biraz da eski yapılar olduğu görünüyor bu görüntülerden, bu açıdan. Ne tarz bir iş yeriydi? Çok kalabalık bir iş yeri miydi? 3 kişi hayatını kaybetti. Ölü ya da yaralı sayısının artması söz konusu olabilir mi? Buna dair bilgilerin var mı?
Zehra, olay çok daha yeni, sen de az önce söyledin. Patlama şehir içerisinde bir apartmanın zemin katına meydana geldiği için öyle tekstil ya da farklı bir atölye olduğunu düşünmüyoruz. Yani o iş yeriyle ilgili net bir bilgi yok ama doğal gaz kullanılan bir iş yeri olduğunu biliyoruz ve onun patlaması sonucu tabii bu olay meydana geldi. İlerleyen dakikalarda tabii ki daha net bilgilere sahip olacağız ama iş yerinde patlama meydana geldi. Ağırlıklı olarak gördüğüm kadarıyla ya bir fırın ya da pastane tarzı bir yer de olabilir ama ilk aşamada tabii bu bizim gözlemimiz, henüz onunla ilgili net bir bilgi elimizde yok ve şu an itibariyle de hem Torbalı İlçe Emniyet Müdürlüğü hem de Cumhuriyet Savcılığı da olayı soruşturmaya başladı. İlerleyen dakikalarda daha net bilgiler edinip sizlerle paylaşacağız ama patlamanın etkisiyle şu anda bize gelen bilgilere göre 3 kişi yaşamını yitirdi. Çok sayıda yaralı olduğu bilgisi var. O yaralılara Torbalı Devlet Hastanesi tedavi altına alınmış durumda. Zehra.
Peki Merih, evet çok sınırlı sayıda bilgi var biliyorum ama ölenlerle alakalı daha fazla bilgimiz var mı acaba? Hayatını kaybeden vatandaşlarımızla alakalı, kimlikle alakalı.
Hayır, henüz dediğim gibi yok, hayır. Henüz onunla ilgili henüz bir açıklama yok. Tabii onunla ilgili Cumhuriyet Savcısı ve polisin yapmış olduğu incelemenin ardından bize ulaşır biliriz kimliklere. Ama şu anda ekipler bölgede incelemelerini sürdürüyor. Arama kurtarma faaliyetlerinin de sonlandığını ve yaralıların hastaneye kaldırıldığı bilgisi var. O kimlik tespitleri de ilerleyen saatlerde yapılacaktır Zehra.
Peki temsilcimiz Merih Hak aktardı. İzmir'de doğalgaz patlaması oldu. 3 kişi hayatını kaybetti. İzmir'in Torbalı ilçesi Ayrancılar mevkiinde bir binanın zemin katındaki bir iş yeri olduğu bilgisi var. Tabii daha olay çok sıcak, çok yeni. Elimizde bu bilgiyle, bu görüntülerle bu yayını yapıyoruz. Şu anda sizlerin de görmekte olduğunuz gibi gelen bilgiye göre bir doğal gaz patlaması yaşandı. Ve sonrasında işte ekranlarınıza da yansıyor, ortalık resmen tabiri caizse savaş alanına döndü. Ve bu patlama sonrasında edindiğimiz ilk bilgilere göre 3 kişi, 3 vatandaşımız hayatını kaybetti ve çok sayıda da yaralının olduğu ifade ediliyor. Tabii bir yandan patlama sonrasında elimize ulaşan ilk görüntülere bakacak olursak ekipler hızlı bir şekilde hemen olay yerine gidip müdahale etmeye başlamışlar. Tabii yaralılar hastanelere kaldırıldı. Bir yandan itfaiyenin orada olduğunu görüyoruz. Bir yandan işte olay yeri çemberi başlatılmış, güvenlik önlemleri alınmış. Çünkü gerçekten de binanın camlarının, hatta zaman zaman duvarlarının bile parçalanacağı kadar şiddetli bir patlama yaşanmış o noktada. Neden yaşandı, nasıl bir iş yeriydi, ne üzerine çalışılan, üretim yapılan bir iş yeriydi? Etkisini artırabilecek maddeler var mıydı patlama sonrasında? Doğalgaz patlamasıysa etkisini daha da büyütecek malzemelerle mi doluydu o iş yeri? Bunların hepsi tabii ilk aklımıza gelen sorular. İlerleyen dakikalarda, ilerleyen saatlerde netlik kazanacak.
Aslında o bölgede iş yerlerinin de olduğu, yoğun olduğu noktalardan, güzergahlardan bir tanesi. Tabii tam nokta olarak bilemiyoruz tam olarak nerede ama iş yerlerinin yoğun olduğu noktalardan, güzergahlardan bir tanesidir Ayrancılar, İzmir Torbalı'da ve o binalardan birinin zemin katında bir patlama yaşanıyor. Edindiğimiz ilk bilgiye göre de doğalgaz kaynaklı bir patlama bu. Sonrasında ivedilikle tabii ekipler hemen olay yerine ulaşıyorlar. İtfaiyeyi görmekteyiz zaten şu anda. Ambulans, polis, bütün ekipler güvenlik çemberi oluşturuyorlar. Ve edindiğimiz ilk bilgiye göre tabii bu bilgiler her dakika, her saat değişecektir. Çünkü çok sıcak bir gelişme. 3 vatandaşımız maalesef hayatını kaybetti ve çok sayıda da yaralının olduğu bilgisi var şu anda elimizde. Bu patlamanın endişesiyle, tabii korkusuyla, paniğiyle yan binalarda olanlar, iş yerlerinde oturanlar, iş yerlerinde çalışanlar, evlerde oturanlar da tabii kendilerini sokağa attılar. Böylesi bir şiddetli sarsıntı, patlama sonrasında o kalabalığı da sokakta görebiliyoruz. O panikle tabii insanlar da haklı olarak kendilerini sokağa attılar. Sonrasında şu anda ekiplerin çalışmalarına şahitlik ediyoruz. Bu görüntüler canlı mı arkadaşlar? Şu an canlı olarak geliyor ekranlarınıza bu görüntüler. Olay yerinden canlı olarak, olay sonrasından, olay yerinden yansıyan görüntüleri de canlı olarak taşıyoruz ekranlarınıza. Hemen ekranlarını yeni açan seyircilerimiz için bir kez daha toparlamak istiyorum. İzmir'in Torbalı ilçesi Ayrancılar mevkiinde bir binanın zemin katında bir iş yeri olduğu bilgisi var elimizde ama ne tür bir iş yeri, ne üzerine üretim yapan, çalışan bir iş yeri şu anda bilemiyoruz. Doğalgaz kaynaklı burada bir patlama yaşanıyor. Büyük bir patlamadan bahsediyoruz ki siz de zaten şiddetini çok da söze bırakmayacak şekilde şu manzaradan net bir şekilde görebiliyorsunuz. Binanın duvarları, camları paramparça olmuş durumda. 3 kişi hayatını kaybetti. Çok sayıda yaralının olduğu bilgisi var elimizde. Bir yandan tabii ekipler orada hızlı bir şekilde hemen çalışmalarına başladılar. Yaralılara ulaşma gayretindeler. 3 kişinin hayatını kaybettiğini bir kez daha ifade edelim ve ekiplerin çalışmalarını o noktada sürdürdüğünü ifade edelim. Olay yerinden canlı görüntüler geliyor şu anda ekranlarınıza.